Amerika'nın kalbinde yüzlerce yıl süren bir kültürel yolculuğun izleri yatıyor. Hispanik nüfus, bu yolculuğun en büyük kahramanlarından biri. İspanyol kaşiflerin Amerika kıtasına ayak basmasından itibaren, bu topluluk yeni dünyaya adım atarak kültürünü, dilini ve mücadelesini beraberinde getirdi. İspanyol imparatorları topraklarını genişletirken, yerli halklarla etkileşime geçtiler. İspanyolca, Latin Amerika'nın ortak dili haline gelirken, gelenekler birbirine karıştı ve yeni bir kimlik doğdu. Ancak bu süreç, yalnızca kültürel bir birleşme değil, aynı zamanda büyük bir çatışmanın da başlangıcıydı. Bağımsızlık savaşları, Latin Amerika halklarını özgürlüğe götüren uzun bir mücadeleyi beraberinde getirdi. Simon Bolivar ve José de San Martin gibi isimler, sömürgecilik düzenine karşı halkı ayaklandırarak yeni bir dönemin kapısını araladılar. Zamanla, ekonomik ve siyasi istikrarsızlık nedeniyle Latin Amerika'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük bir göç dalgası başladı. Hispanikler, tarımın, inşaatın ve endüstrinin görünmez kahramanları oldu. Fakat bu yeni yaşam her zaman kolay olmadı. Göçmenlik yasaları sıkılaştıkça topluluk daha fazla baskı altında kaldı. Los Angeles'teki protestolar, tam da bu tarihi mücadeleyi yansıtan olaylardan biri. Binlerce Hispanik göçmen, Amerika Birleşik Devletleri'nin sert göç politikalarına karşı sokaklara dökülerek haklarını savunuyor. Yüzyıllardır süregelen mücadelenin günümüzdeki bir yansıması olarak, sınır dışı edilme korkusuna, ayrımcılığa ve baskılara karşı duruyorlar. Bugün, Hispanik nüfus Amerika'nın demografisini, kültürünü ve siyasetini şekillendirmeye devam ediyor. Dil, müzik, sanat ve yemek kültürüyle Amerika Birleşik Devletleri'nin ayrılmaz bir parçası haline geldiler. Ama mücadeleleri hala bitmiş değil. Çünkü her büyük topluluk gibi Hispanikler de sadece var olmakla kalmayıp, kendilerini ifade etmek, haklarını korumak ve geleceğe yön vermek için seslerini yükseltmeye devam ediyorlar. Bu hikaye, sömürgecilikten göç dalgalarına, bağımsızlık savaşlarından Los Angeles protestolarına kadar bir toplumun tarih boyunca süregelen mücadelesini anlatıyor. Ve bu mücadele, Amerika'nın kimliğini her geçen gün daha da fazla şekillendiriyor.